Bugünkü vakamız altmış dokuz yaşında bir erkek hasta, yurt dışından geldi. Yapılan tetkiklerinde yaklaşık iki yüz grama yakın bir prostatı var. Multiparametrik prostat M R ve biyopsi sonucunda iyi huylu prostat büyümesi tanısı konulması üzerine hastaya biz robot yardımlı basit prostatektomi ameliyatını yapmaya karar verdik. Robotun kendisinden kaynaklanan kanamanın az olması, ağrının az olması, erkenden ayağa kaldırma gibi avantajlarının yanında iyi huylu prostat büyümesinde şöyle bir avantajı var. Normalde biz iki yüz gram büyüklüğündeki bir prostata açık veyahut da şu an güncel yöntem olan holep gibi, tulep gibi yöntemleri yaptığımızda prostatı dış idrar kanalından girmek suretiyle birkaç parça ayırıp mesanenin içerisine gönderiyoruz. Daha sonra bir morsellatör adı verdiğimiz bir cihazla adeta bu mesanenin içerisindeki prostat loblarını kıyma haline getirip dışarı alıyoruz. Robotta ise böyle bir teknik yok. Karnımıza deliklerden girip mesaneyi açıp mesanenin içerisinden prostatı tek parça halinde çıkartıyoruz. Özellikle büyük prostat olanlarda, mesanenin içerisine büyümüş prostat olanlarda robot iyi huylu prostat büyümesinde iyi bir alternatif gibi duruyor.